Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni açmış olduğum hesapta kutu açılımı bir videosu yapacağız. İlk önce şu kutulardan başlayalım arkadaşlar. Mega kutuları en son açarız. İlk önce küçük kutuları açalım. Ya da dümdüz devam edelim arkadaşlar. El Primo çıktı ilkten arkadaşlar. Hemencik bize bir El Primo verdi. 5 yazdı o arkadaşlar mega kutuda. Şöyle tekrardan kutumuzu açalım arkadaşlar. Bu video birazcık kısa olabilir. O yüzden özür dilerim. Şimdi hemen kutularımızı açalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Carl çıktı buradan da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu videoda arkadaşlar bir tane efsanevi çıkarsa gerçekten ben çok mutlu olurum. Son kutuyu da gözlerimi kapatıp açtım. Ne çıktığını bilmiyorum. Mega kutuyu da 5 yazdı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada birazcık görev tamamlayıp sizlerle birlikte de şey yapabiliriz arkadaşlar. Biraz daha sizinle birlikte görev kasalım. Bu video o kadar kısa olmasın. El Primo ile Carl çıktı arkadaşlar. Buradaki parayı da alalım. Şimdi arkadaşlar şöyle Barley'deki görevleri mi yapsak? Evet, Barley'deki görevleri yapalım. Nerede yapalım? Savaş topunda hızlı bir şekilde bitirebiliriz arkadaşlar. Kutu açılım videosundan pek bir şey çıkmadığı için özür dilerim. Para yatırma şansım olsaydı bir sürü kutu biriktirdim. Bütün görevleri tamamlayıp arkadaşlar. Ondan sonra çok güzel olurdu arkadaşlar yani. Kutu açılımı videoların daha çok gelmesini istiyorsanız 5 tam olarak tam tamına 5 like gelmesini istiyorum arkadaşlar. 5 like gelmesini ve tekrardan kutu açılım videosu yap deyin yorumlara arkadaşlar. Şimdi hemen golümüzü atalım. Şu Mustafa ne denilen bütün killerimi çaldı ya. Arkadaşlar. Tekrardan birazcık kutu biriktirelim arkadaşlar. Sizler için biraz daha kutu açalım. O video birazcık kısa olacağı için biraz videonun uzatalım.
Bence güzel bir kutu açılımı oldu diyecektim. Son anda Barley, Çakal Barley, Çakal Barley ben gol atmayayım diye son anda bana attı şeyini. Çakal Barley ya. Şu Barley yüzünden. O videoda birazcık, bu maçta birazcık kill alabildik arkadaşlar. Sesim kötü olduğu için özür dilerim. Arkadaşlar bugün sesim birazcık kötü. Yani sesim öbürkü videomda sesim az geldiği için özür dilerim. Yanlışlıkla mikrofonu elimle kapatmışım arkadaşlar. O yüzden sizden özür diliyorum arkadaşlar. Ha, bakın arkadaşlar 49 kaldı burası. Buraya koyalım tekrardan. Arkadaşlar dediğim gibi böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız 5 like ve yorumlara kutu aç deyin. Arkadaşlar tekrardan dalarım bu arkadaşlara şimdi. En sonda arkadaşlar ana hesabıma çıkan karakteri söyleyeceğim. Ana hesabıma efsanevi çıktı. Arkadaşlar yani çok mutluyum, efsanevi çıktı. Ama her zamanki gibi yani habire Sandy falan değil, direkt Amber çıktı arkadaşlar. Şaka yapıyorum, Amber hayatta çıkmaz. Direkt Sandy çıktı arkadaşlar. Her zamanki gibi olduğu gibi Sandy çıktı arkadaşlar. O yüzden ben biraz üzüldüm çünkü benim ilk açtığım hesabımda Sandy olduğu için biraz üzüldüm arkadaşlar. Yani benim ikinci hesabım şey hesabı arkadaşlar. Ana hesabı yani 15.000 kupası olan hesabım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gol attılar arkadaşlar bizim takım. Cinsi olan arkadaş gol attı galiba. Bunları dalalım. Hep şu Barley'i ölüyorum ben ya. Ve kazandılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Barley'nin görevlerini tamamladıktan sonra şurada galiba altın var değil mi? Savaş kutusu var. Savaş kutusuyla şu elmaslara ulaştığımızda veya şuna veya şuna veya şuna şunlara ulaştığımızda bunları açarız arkadaşlar.
Buradan da şey alırız. Arkadaşlar, Koala Nita'yı alabileceğiz. Bu hesapta da Koala Nita olduğu için Koala Nita'yı alabileceğim için çok mutluyum arkadaşlar. Bu hesabı da Koala Nita'yı alabileceğiz. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Bu kadar görevim olmasaydı belki alamayabilirdim. Koala Nita'yı herkes sever. Çok güzel bir kostüm. Koala Nita. Ben de topu topa topa atıyorum. Ateş ama hiç kimse topun yanına gelmedi. Ve tekrardan böyle dalalım. O üçünü de ben aldım arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Ha, tuttular. Ve gol. İsimsiz gol attı. Biri gol attı ama kim attı? Hesabımın adı da GS Dom Style arkadaşlar. Ben bunu bir tane arkadaşımdan gördüğümde çok güzel bir isim olduğunu düşürdüm. Ve ben de bir tane hesabımı bundan yaptım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir açıldı. Hadi. 6 kere dokun desin. Birinci dokun. İkinci dokun. Üçüncü dokun. Dördüncü dokun. Beşinci dokun. Altıncı dokun. Arkadaşlar, ben çok önemli bir şey unuttum. Kod kullan kısmına land yazmayı unuttum. Arkadaşlar, bütün kutu açtığınızda, biraz büyük miktarda kutu açtığınızda land yazarsanız güzel olur. Ben en son açtığım hesapta land yazdım arkadaşlar. Kutu açılım, bayağı bir kutu açtım. Tara çıktı arkadaşlar. Bu hesabı da size gösteririm. Bu hesabın ismi de Levent'in Burnu adlı hesabı arkadaşlar. Bilmiyorum, çok hoşuma gittiği için o isim arkadaşlar. Öyle yaptım. Şimdi bir tane daha görevimiz tamamlansın. Ondan sonra da şey yaparız arkadaşlar. Şöyle öldürmesinler bizi. Oh. Arkadaşlar, son anda Jesse geldi, lah diye kafama bir tane vurdu mu? Böyle lah diye lah. 8000 kupalı bir tane kişi geldi. Yanımıza bakın, emzi var.
Arkadaşlar siz de benimle birlikte videoyu çekmek istiyorsanız ID'nizi yorumlara yazın. Yani Brawl Stars ID'nizi sizinle birlikte video çekebiliriz arkadaşlar. Sizinle birlikte video çekeriz ve onu da yayınlarım ben arkadaşlar. Ana hesabımdan birlikte sizinle 10 dakikalık bir video çekebiliriz arkadaşlar. Ama sesiniz gelmeyebilir arkadaşlar. Çünkü ben o kadar iyi bilmiyorum böyle YouTube'da montaj falan yapmayı. Uzun zamandır video çekmediğim için unuttum arkadaşlar. O yüzden sessiz bir şekilde sizinle video çekeriz. Ama benim sesim olur. Siz zaten şey yazarsınız arkadaşlar. Chat'e, sohbete yani. Arkadaşlar yüzümü göstermemi istiyorsanız tamı tamına 20 aboneye ulaşınca yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Ya da göstermem bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz canlı dersler var. Sınavlar da başlayacak arkadaşlar. Yani sınavlara birazcık çalıştığım için video atmam biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Yani o yüzden özür dilerim. Biraz uzun sürdüğü için video atma sıkıntım biraz uzuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gol attı arkadaş. Hala görevimiz tamamlanmadı. Bu hesabı da Koala Nita'yı alacağız arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. O Amber'li biri geldi. Vay be Amber. Hep hayalimdeki karakter arkadaşlar. Neden diye sorarsanız normalde Amber o kadar iyi bir karakter değil. Sadece mermileri bayağı dayanıyor. Hızlı da doluyor açıkçası. Yani Amber'in yanına bir tane Lou gelsin. Yani Lou yakından alabilir yani. Amber böyle bir çok fazla mermisi var ama yani 300-300 vuruyor mesela diyelim. Şöyle vuralım bunlara. Görevimiz de tamamlanmıştır arkadaşlar. Videomuz bayağı uzun oldu ya. Arkadaşlar yani. Çok uzun bir video olmasını istemiyordum ama olsun arkadaşlar. Ben sonra bunları da indirelim. Şöyle hemen gol atsınlar bizimkiler arkadaşlar.
Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Koala Nita'yı alıp videomuzu bitireceğim arkadaşlar. Koala Nita'yı alıp şimdi hemen şurada Koala Nita'yı alalım. 20 40 altınım oldu. Ve buradan Koala Nita'yı alıyoruz. Karakter çıktı. Nita çıktı. <laughs> Nita. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Nita'nın skinini de almış bulunmaktayız. Nita'yı da yükseltelim. Açıkçası hoş bir kostüm arkadaşlar. Yani ben ayısını çok beğeniyorum. Yani ayısı da üstüne bir şeyler giyiyor. Şuradan da hemen arkadaşlar Jessie'yi de alalım. Jessie'yi. Ve size hemen şey çıkan hesabımın, Tara çıkan hesabımı göster. Evet arkadaşlar, bu hesabı şu an girmek bulunmaktayız. Girmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi Levent'in burnu adlı hesap. Tara çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tarası var. Videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.